Sadakat ne menem şeydir bu sadakat. Sadaka gibi verilmez sadakat. İsteyen hepsini ister. Sadık kalan adam, kendinden vazgeçebilen adamdır. Merhaba. Atakal seçmeye gelmedim dayı, cevap almaya geldim. Ne hakkında? Hapis. Ömer. Çıkaramadım. <laughs> Asap bozmadı gel güzel güzel konuşalım. Bizim zamanımızda delikanlı adam yapacağını sokak ortasında yapardı kardeş. İşte ondan sizin zamandan kimse kalmadı. Hepsini temizledik. <laughs> ben kaldım kardeş. Ben kaldım. Yok dayı, yanlışın var. Sen de gittin. Hikayen kaldı sadece. Artık çağırınca tıpış tıpış geleceğim anlatacağım hikayeni. Belki hak mısın kardeş? Yaşlandım. Hafıza da zayıfladı. Birazdan senin burada olduğunu bile unuturum. Bakarsın. Bana bak dayı. Ben senin unutacağın adamlardan değilim. Gözlerimin içine bak, kramis. Anladın mı nasıl bir adam olduğumu? Bilemem kardeş. Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem. <laughs> nasıl yani? <laughs> Ömer'e anlatayım. Ömer'in arkadaşıydın zamanında değil mi? Ömer, bugün burada senin canını kurtaran adam. Senin hayatını kim kurtaracak Ramiz? Ayı iyi misin? Gir lan içeri. aya Sakin. Elbet bir gün mahallenden çıkacaksın. O zaman ne olacak? O, o da güzel hikaye. Ha? Ama erken anlatılırsa tadı kaçar. Önce tecrübe etmen gerek kardeş. <laughs> Eyvallah.